Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, o çok beklenen e, poşetlerim geldi. Arkadaşlarım gelmiş bulunuyor. Bu poşetlerin e, farklı farklı şeyleri var arkadaşlar. Renkleri vardı. Ben bu e, yeşil ve mor rengini tercih ettim ve iyi ki de bunları seçmişim. Çünkü çok tatlılar ve çok güzeller. Şimdi size bunun sesini dinleteceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım yapalım. Evet arkadaşlarım. Yeşile geçelim. Böyle arkadaşlar yaptıktan sonra arkasını çeviriyorsunuz ve buradan yapmaya başlıyorsunuz. Arkası ön, öndeki gibi çok ses vermiyor böyle. Ve bastırması daha zor arkadaşlar. Arkası da böyle. Önü de böyle. Umarım fidgetlerimi beğenmişsinizdir. Şunu da patlatmak <laughs> istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim. Evet arkadaşlar, umarım fidgetlerimi beğenmişsinizdir. Ee, sizleri seviyorum. Hoşçakalın.